Evet, burada gördüğünüz komple CV Enerji akıllı ev sistemi çözümü. Burada çok güzel çözümler var. Güneş panelinden ürettiğiniz enerjiyi burada invertör vasıtasıyla aküleri depoluyorsunuz. Ondan sonra buradan elektrikli aracınızı araç şarj istasyonunda şarj ediyorsunuz. Aynı zamanda evinizin içerisinde ısı pompasıyla ısıtıp burada fan coil'le de soğutabiliyorsunuz. Bunların tamamı güneş panelinden sağlanıyor. Şu an bugün lansmanı yaptığı beyaz eşyanın çözümleri, akıllı ev çözümlerini de tanıtalım sizlere. Bir klima yapıldı. Bu klimanın diğer klimalardan ayrı özelliği bir kamerası var. Burada iki mod çalışabiliyor. Önünde bir kişi varsa bana gelsin ya da bana gelmesin, etrafa gelsin seçeneğiyle ısıtıp soğutabiliyorsunuz. Çamaşır kurutma makinesi, fırın, ankastre serisi, bulaşık makinesi, buzdolabı ve burada endüstriyel tip buzdolabı. Ayrıca bir de bir fırın daha var. Bu aynı zamanda davlumbaz görevi görüyor. Bunların tamamı TommaTech portal üzerinden kontrol edilebiliyor. İnternet üzerinden açıp kapatabiliyorsunuz. TommaTech çözümünü aldığınız zaman evdeki bütün her şeyi kontrol ediyor olabiliyorsunuz.